Arkadaşlar şimdi Goril Faruk olacağız. Köydeyiz. Goril Faruk olacağız. İnşallah. Suyumuz var. Bardağımız. Büyük bu arada. Yerden küçük gibi gözükebilir ama. Bir tane de suyumuz var. Az önce ben bir iki bardak içtim. Şimdi içeceğiz. Algıla. Şunu kapatayım. Bir dakika. Geldim. Sen biraz işim çıktı da. Şimdi içiyoruz arkadaşlar. Oturabilirsem köydeyiz. Şimdi cızırtı gelebilir. O da şey sesidir. Elime bir şey battı ya. Algıla lan. Algıla. Heh, algıladı. Arkamda çok ışık var. Hadi. Bir dakika ya. Döktüm döktüm. <laughs> Boş ver. Algıla. Algıla oğlum. Bak. 3 2 1 0. Kolaydı. Kolaydı arkadaşlar. Ben şunu bir mutfağa bırakıp geleyim. Vay. Geldim. Arkadaşlar şimdi biraz size bir şeyler anlatacağım.
Arkadaşlar ilk önce ben kanalımın ismini değiştiriyorum. 5-6 aydır video atmıyorum. Bunun sebebi tatilde olduğum için, tatile girdiğimiz için ve ben Roblox hesabı açtım bilgisayarda kendime. Farklı. İsteyenler istek atsın ama eve gidince gösterebilirim. Şimdi köydeyiz. Köyde de internet yok. O yüzden sadece şey var, elektrik var sadece. Biz de bunun yüzünden bilgisayarı getirmiyoruz. İnternet yok çünkü. Sadece elektrikle duruyoruz. Bir de kanalımın ismini değiştireceğim artık. Goril.